Selamünaleyküm. Bugün sizlerle beraber bu üç katlı yani yavru ilavesi yapmış olduğum kovanımızın bal durumuna bakacağım. Bakın, çıtalarımızı geniş koydum. Ne güzel kabartmışlar. Yukarıdan bakar mısınız? Bu çerçeve en aşağı üç dört kilo gelir. Şu da. Bakın, ballarımız oluyor. Ben bu arımıza bölme yaptım. yedi çıtalı, sekiz çıtalı arılardan, yani hani derler ya bu sene bu arı hiçbir şey yapmadı. Yapar. Nasıl yapar? Bu sene kata gitmeyeceği için ben o arıdan bu üç katlı arıma yavru desteği verdim. Bu şekilde üçüncü kata attım. Yani eğer arımız yedi sekiz çıtaya ulaştıysa, kat atamayacaksak, sezon geçmek üzere ise ondan kapalı yavru alarak katlı arımıza, bala giden arımıza işçi, yani balda çalışacak mevcudu arttırmak gerek. Bu yüzden zayıf arılardan, yani yedi sekiz çıtalı arılarımızdan bu sene ondan herhangi bir şekilde transfer ya da bölme yapmayacak isek bu şekilde bala giden arılarımıza ilave edebiliriz. Bu arım karniyol, damızlık attım. Bakar mısınız kitlelerine? Kesinlikle sarı kitle yok. Var olabilir. Bu da melezleme olabilir ister istemez. Çünkü burada iki üç çeşit arı ırkımız mevcut. Çok güzel. Bakar mısınız şu peteğe? Ben çıtaları mesafeli koydum. Arımız da ona göre işleme yapmış. Erkek arılar da uçuyor çünkü geçen hafta ben buna ızgara girdim. Yukarıda kalan erkek arılar da havalandırma deliği olmadığı için fırsat buldu. Bu yüzden çıkıyorlar. Bakalım şu şekilde kameramı yerleştireyim. Sizler için inşallah şu ballı çıtayı çekmek istiyorum. Bismillah diyerek arımızın bal durumuna bakacağım. Bu arılarımız saldıracak. Bakalım üçüncü kattaki bal durumumuz ne? Bu şekilde muma dayadım fakat mumda da petekte de yani duracak gibi değil.
Bakalım arımız üçüncü kata ne yapmış? Sizlerle beraber kamerayı alıyorum ve balımızı kaldırıyorum. Çok güzel. Bakın üç katlı arımdaki bal durumu. Ortada biraz yavru kalmış. Şuradan da ana memesi başlatmışlar. Fakat içi boş. Elimle bozdum. Siz de görün. Bakın. Birazcık yavru var. Diğer çıtaları da incelemek istiyorum. Erkek arılar hala mevcut. Arılarımız kızdı biraz. Bakalım diğer çerçevedeki bal durumu ne? Şu çerçevemi biraz kaydırmak istiyorum. Körük de yok. Arılar bayağı kızdı. Kızmakta da haklılar. Çünkü rüzgar var. Körük de mevcut değil. İncitmeden bir diğer çerçevemi kaldırıyorum. Bunda da yavru vardı. İnşallah yavru faaliyeti kesilmiştir. Çok güzel. Yavrular bitmemiş. Bu taraf da aynı şekilde duruyor. Bir diğer çerçeveye bakalım. Fakat telefonumu bir yere sabitlemek istiyorum ama sabitlemem de mümkün değil. Bu şekilde. Pek iç açıcı bir bal yok. Körüğümüz de sönmüş. Hep böyle olur zaten. Körüğümü buraya koyacağım. Rüzgar da mübarek ciddi bir şekilde esiyor. Bu çerçeveye de bakmak istiyorum ve videoyu sonlandıracağım inşallah. Bakalım bu çıtadaki bal durumu ne? Bismillah diyerek çerçevemi kaldırıyorum. Çok güzel. Bunda herhangi bir şekilde yavru kalmamış. Ama iç açıcı bir bal durumu da yok. Gördüğünüz gibi. Şu an bir kilo, bir buçuk kilo ortalama bal var bu peteğimde.
Çok iç açıcı bir durum yok şu anlık arılarda. Gördüğünüz gibi beklediğim dekolte mevcut değil. Bu peteğimizde biraz var. Fazla bir bal yok. Yani üstten göründüğü gibi bir bal durumu söz konusu değil. İnşallah önümüzdeki süreçlerde arılarımız bir nebze olsun bal yapar. Söğüt'ten tüm abi ve kardeşlerimi selamlıyorum. Hoşça kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun inşallah.